Türk televizyonlarının tanınan ismi Ozan Güven, bir süredir kamuoyunun dikkatini çeken dava sonucunda iki yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, ünlü oyuncunun eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'a yönelik şiddet uyguladığı iddialarını değerlendirerek cezayı onadı. Üstelik Güven'in avukatlarının yaptığı itiraz da reddedildi. Böylece karar kesinleşti. Bu gelişme, Türkiye'de sanat camiasında ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bir dönem ekranların en karizmatik yüzlerinden biri olarak görülen Ozan Güven'in adı, bu kez bir skandalın merkezinde anılıyor. Güven ve Bulutsuz'un ilişkisi, bir dönem magazin gündeminde romantik anılarıyla konuşulurken, kısa süre sonra yerini gerginliklere ve iddialara bıraktı. Deniz Bulutsuz, iki bin yirmi yılında ünlü oyuncudan şiddet gördüğünü iddia ederek suç duyurusunda bulunmuştu. O dönemde paylaştığı fotoğraflar ve raporlar, toplumda infial yol açmıştı. Dava süreci boyunca her iki taraf da kendi iddialarını kararlılıkla savundu. Ozan Güven, kendisine yöneltilen suçlamaları reddederken, Bulutsuz yaşadığı olayın travmasını defalarca dile getirdi. Toplumun ikiye bölündüğü bu dava, kadına şiddet konusundaki duyarlılığı bir kez daha gündeme taşıdı. Mahkeme heyeti, tüm delilleri ve ifadeleri inceleyerek nihai kararını verdi. Karara göre Ozan Güven'in suçlu olduğuna hükmedildi ve iki yıl üç ay hapis cezası aldı. Bu kararın temyiz edilmesi bekleniyordu ancak üst mahkeme itirazı reddetti. Böylece ceza kesinleşti. Bu karar, Türkiye'de ünlü isimlerin de hukukun karşısında eşit sorumluluk taşıdığını gösteren bir örnek olarak değerlendiriliyor. Sosyal medyada bazı kullanıcılar, adalet yerini buldu, derken, bazıları da, Ozan Güven'in kariyeri tamamen bitti, yorumunda bulundu. Oyuncunun yakın çevresi, bu olayın onun hayatında derin bir dönüm noktası olacağını ifade ediyor. Bir dönem başarılı projelerde rol alan Güven'in, yeniden ekranlara dönüp dönmeyeceği ise merak konusu. Deniz Bulutsuz cephesi ise karar sonrası sessizliğini korudu. Ancak yakın kaynaklara göre, genç kadın kararın ardından büyük bir rahatlama hissetti. Uzun süredir kamuoyu önünde yaşadığı baskıdan sonra, adaletin tecelli ettiğini düşündüğü söyleniyor. Bu dava, Türkiye'de kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda önemli bir örnek teşkil ediyor. Özellikle son yıllarda artan farkındalık ve kamuoyu baskısı, bu tür olaylarda hukukun daha kararlı davranmasına yol açtı. Sanat camiasında da yankılar sürüyor. Bazı meslektaşları, yaşananlardan üzüntü duyduklarını ve bu tür davranışların hiçbir şekilde kabul edilemeyeceğini belirtti.
Bazı oyuncular ise, kişisel hayatın mahremiyetine vurgu yaparak yorum yapmaktan kaçındı. Ozan Güven, Türk sinemasında ve televizyon dizilerinde uzun yıllar boyunca güçlü karakterleriyle tanındı. G, O, R, A, F ve Muhteşem Yüzyıl gibi yapımlardaki performansıyla beğeni toplamıştı. Ancak bu olay, onun kariyerinde silinmesi güç bir leke olarak yer etti. Mahkeme kararının ardından Güven'in avukatları yeni bir yasal yol arayışında olsa da, uzmanlar bunun sonuç değiştirmesinin zor olduğunu belirtiyor. Çünkü üst mahkemenin kararı artık kesinleşmiş durumda. Toplumda kadına karşı şiddetle mücadelede sembol bir dava haline gelen bu süreç, sadece bir sanatçının değil, bir dönemin de vicdanını yansıttı. Artık insanlar, ünlü ya da sıradan fark etmeksizin herkesin hesap verebilir olduğunu daha güçlü hissediyor. Bu kararın ardından Türkiye'nin dört bir yanında, adalet kazandı, etiketleri gündeme oturdu. Birçok kadın örgütü, mahkemenin kararını memnuniyetle karşıladı. Onlara göre bu, kadına şiddet davalarında önemli bir dönüm noktasıydı. Öte yandan, bazı çevreler Ozan Güven'in psikolojik destek alması gerektiğini, bu olayın hem onun hem de mağdurun hayatında derin izler bıraktığını ifade ediyor. Bir dönem, karizmatik kötü adam rollerinin vazgeçilmez ismi olan Güven, şimdi tamamen farklı bir imajla anılıyor. Kariyerinde yeni bir sayfa açıp açamayacağı, zamanla belli olacak. Bu dava, Türkiye'deki hukuk sistemine, toplumsal cinsiyet bilincine ve medyanın gücüne dair birçok tartışmayı yeniden alevlendirdi. Herkesin ortak temennisi ise bir daha hiçbir kadının benzer bir acı yaşamaması. Deniz Bulutsuz'un sessizliği, aslında bir dönemin yorgunluğunu yansıtıyor. Ozan Güven'in ise bu süreçten nasıl bir ders çıkaracağı, önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Sonuç olarak, mahkeme kararı sadece bir ceza değil, aynı zamanda bir toplumsal mesaj olarak görülüyor. Kadına şiddet, kimden gelirse gelsin, affedilmeyecek bir suçtur. Ve bu karar, bunu bir kez daha güçlü biçimde hatırlatıyor.